Yaz hazırlıklarımız başladı, ilaçlama ekiplerimiz ekstra mesaide.
Zaten yılın on iki ayı larva mücadelemiz devam etmektedir. Logar kapakları, menfezler, sulama havuzları, çöp kutuları, çöp konteynerleri gibi kaynaklarda karasinek, sivrisinek, larva ve uçkun mücadelesi bu şekilde devam etmektedir. Artık bundan sonra bahar aylarının gelmesiyle beraber ilaçlama döngülerimizi daha da arttırmaktayız. Vatandaşlarımızı rahatsız eden haşereler çoğalmadan yumurta ve ergin ilaçlamalarımız başlamıştır.
Havaların ısınmasıyla beraber yeşil alanlarda sinek, haşere popülasyonu artışa geçti. Büyük oranda zararsız olan bu canlılarla ilgili olarak da çevre duyarlılığı çerçevesinde mücadelemiz sürüyor.
Tüm böcekleri, yeşil alandan çıkan tüm sinekleri öldürme diye bir misyonumuz, öyle bir şeyimiz yok. Çevreyi koruyarak kontrollü bir şekilde çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Vatandaşlarımız rahat olsunlar. Yaz başlamadan biz hazırlıklarımızı yaptık ve ilaçlamamız son hızıyla devam etmektedir.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.